Kıymetli dostlar selamlar. Şu anda Tayland'ın Koh Samui adasındayız. Yaşayan Buda diye geçen çok meşhur bir e, din adamının e, tapınağındayız. Bunun hikayesi çok enteresan ve sıra dışı gerçekten. Çünkü bu din adamı e, yetmişli yaşlarına kadar normal bir şekilde bir veya Budist rahip olarak e, yaşıyor. Ama ondan sonra daha yaşarken kendisini e, mumyalatarak e, o şekilde can veriyor. Yani o şekilde öleceğini hissetti, hissedeceğinde meditasyona giriyor ve e, o pozisyonda hakikaten can veriyor ve olduğu gibi muhafaza ediyorlar. Herhangi bir e, kimyasal işlem görmeden, herhangi bir şey geçirmeden e, nasıl öldüyse o pozisyonda e, bu din adamını muhafaza ediyorlar ve o kadar enteresan ki hala sakalları çıkıyor, uzuyor. Saçları olduğu gibi görüyor. Şimdi size de göstereceğim. Ee, böyle bir sıra dışı örnek olarak işte bu, bu Budist rahip e, hala e, adanın en e, çok merak edilen, en çok gezilen tapınaklarından birinin şu an merkezindeyiz. Sizinle de paylaşacağım. Bakın gel gelin. Tabii gözlük e, takmışlar çünkü göz çukurları haliyle gözler e, oyulduğu için e, göz çirkin gözükmesin diye bir gözlükle muhafaza etmişler. Ama bu şekilde bakın olduğu gibi sakal kıllarından saçlarına kadar her detay e, çok net bir şekilde belli oluyor. Ve bu şekilde vasiyeti de yerine getirmiş oldu. Çünkü böyle e, meditasyondayken can vermiş. Çok enteresan, sıra dışı bir örnek. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.